Pijamalarınızla kahvenizi alıp çayınızı alıp videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlarım açıkçası ben bu kamptan çok keyif aldım. Başka kamplar üzerinde konuşmak <laughs> mantıklı değil. Bir dakika, bir yandan telefonda sessize alayım. Evet. Kararı değildir. Bu tamamen sizin kararınızdır. Kendi kitabımı övüyorum olayına girmeyeyim şimdi. Yani nasıl mantık? Harika mantık. Arkadaşlarım da <laughs> bilmiyorum nasıl keyif aldılar bilmiyorum ama gelen geri bildirimler en azından iyiydi. Arkadaşım merhaba, ben geldim. Biliyorum ki 2 aydır sizler için YouTube videoları çekemedim. Bunun farkındayım. Bunun da sizler farkındasınız ki zaten sürekli mesajlarınızla bana bunu hatırlatıyorsunuz. Çok sağ olun. Bunun sebebi neydi? Tabii ki iş yoğunluğumun fazlalığı. Tabii araya sağlık sorunları da girmişti. Fakat bunlar bahane değil. Madem ki YouTube'dayız, bunun da hakkını vermemiz gerekiyor. Ve bundan sonraki süreç için sizlerin gelişiminizi arttıracak, çok daha güzel, bilgi açısından doyurucu, sizlerin gelişiminize katkı sağlayacak güzel interaktif videolar çekeceğim. Bunun da sözünü buradan vereyim evet arkadaşlarım. Tekrar Beyaz Yıldız YouTube'da diyebilirim ya da DR Patoloji YouTube'da diyebiliriz. Videolarımızın sayısı artacak. Belki çeşitliliği de artacak. Bundan sonraki süreç için bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Peki bu videonun konusu ne? TUS kampları. Tabii kamp deyince insanın aklına çok daha farklı kamplar geliyor. Yaz kampları geliyor, eğlence kampları geliyor ama ne yazık ki biz burada TUS kampını <laughs> konuşuyoruz. TUS kampı nedir TUS kampı? TUS kampı 2, 3, 4 günlük veya tüm dersleri sayacaksak 20-22 günlük, 23 günlük tüm derslerin anlatıldığı, öğrencilerin sabahtan akşama kadar ders çalıştığı ve akşama da hani yemek yiyip ondan sonra tekrarlarını yaptığı, yani uyku ve bazı biyolojik ihtiyaçların giderildiği durumlar dışında, saatler dışında tamamıyla dersin çalışıldığı dönemler. Bunlar genelde sınavdan önceki süreçler oluyor. Sınavdan önceki işte bir ay, 2 aylık süreçler oluyor. Şimdi bu TUS kampları ile ilgili çok fazla soru geldiği için neler geliyor, neler konuşacağız onu söyleyeyim. Bu TUS kampları ne kadar önemli, kimler katılmalı veya ne zaman katılmalıyız? Kamp kitapları tekrar edilmeli mi? Şimdi kampa geldik, dinledik, sonra tekrar edelim mi? Soru kampı gerekiyor mu gibi sorulara cevap vereceğim arkadaşlarım bu videoyla birlikte. Biliyoruz ki hani bu videoları anlatırken bir yandan kendi kamplarım üzerinden anlatacağım. Başka kamplar üzerinde konuşmak <laughs> mantıklı değil. Tabii ki kendi kamplarım üzerinde konuşacağım ve size bir en azından yol göstereceğim diye düşünüyorum. Şimdi Mart 2023'te bir sınav var, TUS sınavı var ve bu sınava yönelik konu kampımızı yaptık. Yani Aralık ayında birkaç hafta önce, bu video yayınlanmadan bir hafta önce bu kampı Ankara'da tamamladık. 3 günde yaklaşık 22 saatlik süre içerisinde tüm patoloji tekrar ettik. Fakat bu konu kampında amacımız sadece patoloji tekrar etmek değildi. Bir yandan da sohbet havasında araya böyle espriler, küçük espriler de sıkıştırarak güzel bir şekilde kampı tamamladık. Bir yandan inanılmaz derece tekrar ettik. Yani ben anlattıktan sonra bir daha tekrar ediyorum biliyorsunuz. Aralarda da TUS sürecini konuştuğumuz öğrencilerimiz oldu. Kaç kişi katıldı?
Tabii ki katılımı sınırlı sayıda tuttuk. Büyük bir salon organize etmedik. Ankara'da yaptık ve 22 kişilik yüz yüze katılımın olduğu bir kamp planladık, yaptık. Bu kamptaki videolar tamamıyla çekildi. Yani kampta anlattığım her şey videoya kaydedildi ve şimdi sistem üzerinde drpatoloji.com üzerinde satışa sunuldu. Yani şu an videolar açık, isteyen arkadaşlarım dinleyebilir. Şimdi en çok sorulan soru şu: hocam neden eski kamp tarihlerine göre daha erkene çektiniz? İşte bu da DR Patoloji'nin farkı. Neden böyle bir şey söylüyorum? Neden erkene çektik arkadaşlarım? Çünkü sizden gelen geri bildirimler benim için çok önemli. Bu geri bildirimler ışığında kampı daha erken çekmeye, daha erken sürelerde yapmayı planladım. Önceden bir ay, 2 ay öncesinde yapıyorduk. Şimdi 3 ay öncesinden ben kampı yaptım. Çünkü herkes şunu söylüyor: hocam tamam kampı dinliyoruz ama keşke biraz daha vaktimiz olsa ve bu kampı bir kez daha tekrar edebilsek. Bu kamptan sonra bir kez daha soru çözebilsek diye geri bildirimler oluyordu. Bundan dolayı ben kampı 3 ay öncesine, yani Aralık ayına çektim. Yani sınavdan tam 3 ay öncesinde kampı yapmış ve bitirmiş olduk. Açıkçası ben bu kamptan çok keyif aldım. Arkadaşlarım da <laughs> bilmiyorum nasıl keyif aldılar bilmiyorum ama gelen geri bildirimler en azından iyiydi. Hatta onlarla ilgili röportajlarımızı da yakında YouTube kanalına ekleriz. Burada önemli olan nokta şu: bu kampı dinledikten sonra tekrar etmeliyiz arkadaşlarım. Yani kampı dinledik bitti, of tamam TUS'ta full çekeceğim gibi bir durum yok. Mutlaka tekrar etmek gerekiyor. O nedenle kampı erken süre döneme aldım ve kamptan sonra da soru çözmek gerekiyor. Eskiden soru kampı diye bir şey yoktu ama şimdi artık soru kampları diye var. Soru çözmek gerekiyor. Onlarla ilgili birazdan anlatacağım size. İşte soru çözmemiz gerektiği için önce konuların pekişmesi gerekiyor. Konuları da pekişmesi için de tekrar etmemiz gerekiyor. Kamp o nedenle erken tarih aldım. Peki kampı hangi kitapla dinlememiz gerekiyor? Bizim patoloji kampımız için şunu söyleyeyim. Kendi konu kitabınızla kampı dinleyebilirsiniz, videoları dinleyebilirsiniz. Ama tabii süreç içerisinde konuların yerleşiminde farklılıklar olabiliyor. Bazen takılıp kalabilirsiniz, geriye ileriye gidebilirsiniz. Ama en güzeli hızlı tekrar kitabımız sitemizde var. Yaklaşık olarak 110 sayfa civarında. Çok kısa süre içinde bitiyor ve tekrar da kolay oluyor. Gözü de yormuyor. Gözü de yormuyor derken hani sayfa sayısı az olduğu için. Yoksa puntolar biraz küçük. O konuda çok negatif eleştiriler aldım. Onu düzelteceğim inşallah. Bir sonraki baskıda biraz daha puntoları büyüteceğiz. Ama kısa sürede tekrar ediliyor ve çok keyifli bir kitap. Neden böyle bir kamp kitabı hazırlama ihtiyacı duydum onu da söyleyeyim. Artık TUS değişti biliyorsunuz. TUS soruları değişti. Sınav müfredatı değişti. Daha çok çekirdek müfredatta daha basic sorular sorulmakta. Bu nedenle kampların önemi daha da arttı. Hızlı tekrar kitaplarının önemi daha da arttı. Kısa sürede daha fazla soru yakalıyoruz. Ama konu kitabını çok defa tekrar ettiyseniz konu kitabı üzerinden yine kampı dinleyebilirsiniz. Peki kampı dinlemek zorunlu mu? Hayır. Yani konu kitabınız zaten konu anlatım videolarımız var. Konu anlatım videolarını dinlediniz. Kitabı tekrar ettiniz 4-5 kez. Gayet de iyiyseniz kampa gerek yok. Yani kampı dinlemek zorunda değilsiniz. Kamp elzem değildir arkadaşlar. Yani mutlaka kampa gelin falan diye bir durum yok. Burada önemli olan sizin kendinizi nasıl hissetmeniz. Bu süreçte size katalizör görevi görürsek, sizin down olduğunuz durumlarda en azından yükselmenizi sağlayacak bir katkımız olursa bizim için büyük mutluluk.
Ki öyle olduğunda görüyoruz bazı arkadaşlarımız hocam iyi ki kampa gelmişim, bu süreçte tekrar tazelendim, refresh oldum, tekrar çalışacağım ve kazanacağım gibi geri bildirimlerde bulundular. Bu beni çok mutlu ediyor. Yani kimlerin kampa katılması gerektiğinden bahsettim. Kamp tarihlerinden bahsettim. Yani erken katılmak gerekiyor. Erken bir şekilde konuları tekrar etmek gerekiyor ve sonrasında soru çözmek gerekiyor. Soru kampını konuşalım. Yani soru kampı elzem mi? Hocam soru kampına gitmek zorunda mıyım? Bu soruyu şöyle sorabilirsiniz. Hocam soru çözmem gerekiyor mu? Tabii ki. TUS'u kazanmak istiyorsanız soru çözmeniz gerekiyor. Aynı minvalde görüyorum ben soru kamplarıyla soru kitaplarını. Eğer çok defa yani 2-3 kez soru kitabını çözdünüz ve tekrar ettiniz, gayet de iyiyseniz, kendinizi donanımlı hissediyorsanız soru kampına gelmenize gerek yok. Fakat çözemediniz, herhangi bir soru kitabı çözmediniz ve konu hakimiyetiniz var fakat denemelerde yeterince netleriniz artmıyorsa işte o zaman soru kitabı çözebilirsiniz, çözmelisiniz, kampa da katılabilirsiniz. Burada karar size aittir. Hiç kimsenin kararı değildir. Bu tamamen sizin kararınızdır. Soru kampında o nedenle konudan sonra öneriyorum ben. Önce konu hakimiyetiniz olsun, sonra soru. Benim soru kampımın şöyle bir farklılık var. SST, yani sorularla son tekrar konu kitabını çözüyorum. Evet, konu kitabındaki soruları beraber çözmüş oluyoruz. 3 günde kısa sürede hızlı bir şekilde tekrar etmiş oluyoruz, çözmüş oluyoruz. Normalde SST'nin açısı çok geniş. Yani daha doğrusu çok fazla soruya referans oluyor. Sadece patoloji değil, klinikte de birçok soruyu yakaladığı için bazen arkadaşlar takılıp kalabiliyorlar. Yani kitabı çözerken yorulabiliyorlar, kitap yarıda kalabiliyor. İşte bu arkadaşlarım için direkt kamp videolarıyla dinlemeleri, yani soru kampıyla birlikte kitabı çözmeleri çok daha avantajlı olabilir. Eğer siz de bu sınava hazırlanacaksanız, Mart 2023 ya da Eylül 2023'e girecekseniz ve hala SST çözmediyseniz işte bu kamp videolarıyla birlikte 3 günde SST'yi bitirebilirsiniz ki SST 40-50 civarında soru yakalayabilecek potansiyele sahip bir kitap. Kendi kitabımı övüyorum olayına girmeyeyim şimdi. Yani geri bildirimlerden bakacaksınız. Öğrencinin biri hatta şey demişti birkaç yıl önce, hocam SST çözmeden sınava girilir mi? Hani SST çözmeden sınava girilmez gibi bir motto belirlemişlerdi. Böyle bir durum yok tabii ki. Ama SST önemli arkadaşlarım. TTS gibi. Böyle kısaltmalar da bizim kitaplarda var ne yazık ki. Şimdi kısaltma da önemli. Yani TTS vardı. TUS hazırlanan herkes TTS lafının ne olduğunu biliyor. Şimdi ben TTS nedir diye açıklamam ama şöyle söyleyeyim. TUS soruları yani. Bütün tüm TUS soruları. Yani tüm TUS sorularına tabii bakmanız gerekiyor. Neler çözülmüş, neler çıkmış, neler var. Hangi dersten hangi sorular sorulmuş ama TTS'nin yanında bir yandan da soru çözmek gerekiyor. Soru kaynaklarının olması gerekiyor bu yeni TUS süreci içerisinde. Evet arkadaşlarım, bir de şundan bahsedeyim. Kamp nerede olacak? Evet, kamp illa Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de olacak değil. Bir farklılık yapıyoruz. Artık bu TUS soru kampını Samsun'da yapıyoruz. Evet, Samsun'da yapıyoruz. Neden? Çünkü ben Samsun'da <laughs> yaşıyorum. Yani beni yormayın oraya buraya Ankara, İstanbul'a. Siz gelin. Nasıl mantık?
Harika mantık. Tabii burada önemli nokta şu. Herkes gelemeyecek. Sınırlı sayıda olacak zaten. Buradaki yüz yüze katılımcılar. Yüz yüze katılımcıların sınırlı sayıda olmasının sebebi küçük bir alanda yapacağız ve video çekeceğiz. Evet, yani onları hepsini kameraya görüntü olarak alacağız ve sonrasında sitede satışta olacak. Herkes Ankara'dan, İstanbul'dan, Türkiye'nin her yerinden videoları izleyebilecek. Yani o arkadaşlar yüz yüze geldikleri için, direkt beni karşılarında görüp ve direkt dersi dinledikleri için, direkt beraber interaksiyonda bulundukları için artı bir özellik kazanacaklar. Tabii artı bir özellik. Ne demek artı bir özellik? Yani biraz daha heveslenecekler. Direkt sıcağı sıcağına TUS'un içerisinde olacaklar. Bazı insanlar bu şekilde çalışmayı seviyorlar. Benim için de onlar olunca, biliyorsunuz ben karşımda öğrenci olunca ders anlatmayı çok daha seviyorum ve çok daha iyi anlatıyorum. En azından kendimce öyle daha iyi anlattığımı düşünüyorum. Ben onları kullanacağım. Onlar da beni kullanacak. Ve bu süreçten de bir SST videosu çıkacak. Mart 2023'e yönelik sorularla son tekrar kitabının sorularının çözüldüğü ve açıklamalarının yapıldığı. Bütün sorular çözüyoruz bu arada. Ve bir yandan da patoloji tekrarı yapmış oluyoruz. Hem soru çözmüş oluyoruz, hem soru yaklaşımını görmüş oluyoruz, hem de ders anlatıyoruz. Böylelikle SST videolar çıkacak ve Türkiye'nin her yerinden isteyen bu kitabın videolarını alıp bu videolarla birlikte kitabını çözmüş olacak. Yani böyle bir süreç olacak. İnşallah da güzel olur. Ocağın sonunda, yani tam tarihleri söyleyeyim size. Instagram'dan da Telegram'dan da ben bunları açıklıyorum tarihleri. 27, 28, 29 Ocak tarihlerinde olacak ve Samsun'da olacak. Yüz yüze belli bir sayıda, yaklaşık 12 kişi dedik biz. 12 kişiyle sınırlı sayıda olacak. Online olmayacak. Yani biz ders anlatırken bir yandan siz evinizden online dinleyemeyeceksiniz. Ne yazık ki. Ama hemen sonrasında 2-3 gün içerisinde videoların editlenmesi biter ve ondan sonra sisteme koyarız ve ondan sonra izlersiniz. Yani Şubat'ın 2'si, 3'ü, 4'ü, 5'i gibi tam tarihinde yazarım sonrasında. Videolar elinizde olmuş olur ve evinizden pijamalarınızla kahvenizi alıp, çayınızı alıp videoları izleyebilirsiniz. Arkadaşlarım, bu bir kısa bir video oldu. Başlangıç videosu oldu. Bundan sonra çok daha fazla video çekeceğimi söyledim size. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Aklınıza takılan kamplarla ilgili sorular olursa buraya yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Sizden değerli hiçbir şey yok. Canınızı sıkmayın. Biliyorum bu süreci biraz yoğun geçiyordur. Can sıkıcıdır. Ama geçicidir. Yani kalıcı bir süreç değil. Ömrü hayatınız boyunca tamamen TUS çalışmayacaksınız. Ben de zamanında çalıştım. Bir dekat öncesinde. Ama şimdi geçti bitti. Rahatım. Şimdi artık ders anlatıyorum. Siz de belki ders anlatacaksınız bundan sonraki fakültede, üniversitede, hastanenizde dersler anlatacaksınız ya da işte asistan olacaksınız, uzman hekim, doçent, profesör, bir şekilde tıbba katkınız olacak diyorum. Kendinize iyi bakın. Başarılar.